Görüşürüz. Görüşürüz. Sana güzel bir sürprizim var. Ademoğlu malikanesinde uzun zamandır görmediğim biri bekliyor seni. Aa. Açelya? Açelya? Açelya?
Ne yapıyorsun sen burada? Hırsız filan zannettim ben de. Öyle birden. Açelyaların tayfadandın değil mi sen? Adın neydi?
Ebru ben. Cesur abi.
Ha tamam, Ebru. Doğru ya. Şu yüzücü olandın sen.
Siz artık burada oturmuyorsunuz diye biliyordum ben.
Oturmuyoruz zaten. Ben tek geldim. Annem iyice delirdi. Beni de delirtiyor. Burada kalacağım artık.
Okula da dönecek misin?
Dönerim herhalde.
Okulda rastlaşırız o zaman.
Bakalım. Çok kasarsa bir sene daha dondururum belki.
Hayırlısı olsun. Ben de ne sandım biliyor musun? Açelya döndü sandım.
Ne alaka?
Tuhaf bir mesaj aldım da.
Biz öyle kaç tane mesaj aldık biliyor musun sen? Biri sana kötü bir şaka yapmış herhalde.
Herhalde.
Merhabalar. Emir Ademoğlu'nun evi burası mı?
Hı hı.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar.
Sürprizim hoşuna gitti mi? Cesur'u özlemişsindir dedim. Platonik aşk zor bilirim. A.
Tatlı küçük yalancılar.